Arkadaşlar merhaba. Şu anda Uçhisar'dayız. Uçhisar'ın meydanı şu şekilde. Uçhisar daha çok bir turistik şehirleri ve kasabaları andırıyor. İlk hedef olarak da Uçhisar Kalesi'ne doğru çıkacağız. Tam şu karşıdaki kaleye ve bu yolu takip ederek çıkılıyor. Biz de ilk defa çıkacağız. Şöyle biraz tırmanma gerektiriyor yine. Kaleye doğru çıkarken sağlı sollu böyle hediyelik eşyalar satan mağazalarla bezenmiş bu cadde. Seda Hanım, burası daha bir turistik beldeyi andırıyor yani.
Vallahi sahil kenarı gibi geldi bana, biliyor musun?
Tamam.
Resmen gezenlerden, ortamdan.
Evet.
Bir an Bodrum'a mı indik diye düşünmedim değil.
Evet. Buranın ortamı daha bir farklı. Bayrağın olduğu tepeye doğru çıkıyoruz şu anda arkadaşlar. Yolumuz da şu şekilde.
Ha, şu
Yine değişik süs eşyaları ve hediyelik eşyalar mevcut buralarda. Bu tarz şeyleri alabilirsiniz.
Buyurun.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi, sağ olun. Nereden geliyorsunuz?
Biz Kocaeli'den geliyoruz.
Hocam içeride çekim yaptırmıyor benim çocuk.
Ben böyle yapıyorum ve çıktım.
İçeride çekim yaptırmıyor.
Hızlı bir şey. Buradan da alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok otantik hediyelik eşyalar var. Özellikle şu anahtarları göstereyim size. Görüşmek üzere. Bunlar da o dönemin mangalları herhalde. İbrikler.
Kalenin çıkışı buradan değil mi? Evet.
Buz gibi limonata. Kaç para limonata?
10 lira abi, vereyim mi?
10 lira. Yok, teşekkür ederim. Yine burada da hediyelik eşyalar mevcut.
Nasıl bu sene işler?
Ufak tefek abi ya.
Bir şeyler oluyor yine yani.
Evet, yine oluyor.
Bol satışlar.
Teşekkürler.
Kalenin yolu yorucu değil. Kaleye kadarki bölüm. Evet, Uçhisar Kalesi tam karşımızda. Biraz Selime değil mi hayatım?
Gibi evet. Ama yok Daha yüksek, çok yüksek.
Selime gibi. Bu bayağı bir yüksek.
Sanki şuradan aşağı indiğimde deniz kenarına varacakmışım gibi.
<laughs> Evet. Yine burada yöresel sebzeler, meyveler mevcut. Girişte buradan.
Uçhisar Kalesi'nin girişinde böyle bir bilgi metni var. İsteyenler videoyu durdurup okuyabilir. Şimdi kalenin yukarısına doğru yola çıkalım. Buradan kalenin en üstünden şehrin görünümü böyle. Öbür tarafa da gidelim.
Buradan da muhteşem Kapadokya manzarasını görebilirsiniz. Gerçekten muhteşem. Başka bir coğrafyada böyle bir şey bulmak zor.
Uçhisar Kalesi'nden parmağımla işaret ettiğim şu yönden gelerek arka taraftan şu yolu izleyerek aşağıya indik. Buradan çok güzel bir görsel olduğu için de burayı sizlerle paylaşmak istedim. Uçhisar Kalesi'nin tamamı neredeyse oyularak bu hale getirilmiş. Şu görmüş olduğunuz yoldan aşağıda Ürgüp'e doğru ineceğiz.